Sayın Valim, Sayın Genel Müdürüm, ortaklarımızdan İl Milli Eğitim Müdürümüz, Tarsus Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanımız, Kent Protokolü'nün değerli temsilcileri, değerli konuklar. Hepinizi Mersin Ticaret Sanayi Odası adına saygıyla selamlıyorum. Değerli konuklar, Mersin Ticaret Sanayi Odası olarak Mersin İl Milli Eğitim Müdürümüzle birlikte bir araya geldik. Bu ekip Mersin Tarsus OSB ile güçlendi, sanayicilerimizle güçlendi. Sayın Valimiz konuyu himayelerine aldı ve önümüzü açtı. İşbirliği ve dayanışma ile bir yola çıktık birlik beraberlik içinde. Derdimiz kentimiz, derdimiz ülkemiz, tek düşüncemiz gençlerimiz ve güçlü geleceğimiz. Sosyoekonomik anlamda her alanda tüm sıkıntılarımızın en etkin çözümünün ve en güçlü bir Mersin, güçlü bir Türkiye'nin parlak geleceğinin temel taşıyıcısının da eğitim olduğu bilinciyle bir ortak akıl oluşturduk. Önce MTSO meslek komitelerimiz bir adım attı. 41 meslek komitemiz bir kararlılık gösterdi. Sadece ekonomik ihtiyaçlar temelinde değil. Lütfen hiç kimse bu çabayı basit bir ekonomik menfaat veya ekonomideki insan kaynağı ihtiyacını çözmek gibi sınırlı bir amaca indirgemesin. Tam aksine MTSO meslek komitelerimiz insanımıza, gençlerimize, ülkemize duyduğumuz sorumluluk duygusuyla hareket ederek samimi bir çaba ortaya koydular. İnsan kaynağı terimini kullanmayı sevmiyoruz. Çünkü biz insanımızı, özellikle gençlerimizi bir kaynak olarak değil, bir değer olarak görüyoruz. Çünkü kaynaklar kullanılır ve tüketilir. Oysa değerler üretir, değerler bizleri yüceltirler. Olaya bakışımız budur. İşte bu anlayışla MTSO meslek komitelerimizin, gençlerimizin beceri edinmeleri, ekonomide etkin ve nitelikli şekilde yer almaları, köklü ekonomik kültürümüzün temeli olan ahilik ahlakı ile etik değerlerle donatılmış olarak sektörlerinde anılan ve yaptıkları işlerle saygın bir kişi olmalarını hedefleyen bu girişimi İl Milli Eğitim Müdürümüzün de samimi ve bilimsel kucaklamasıyla bir adım ileriye taşındı. Değerli valimiz sahip çıktı. İl Milli Eğitim Müdürümüz, meslek liseleri müdürlerimiz, öğretmenlerimiz sahip çıktı. Odamızın yönetimi sahip çıktı ve bu sinerji ve heyecanla Türkiye'de ilk kez sadece ilgili akademisyenlerin, öğretmenlerin, yönetici ve özel sektörün değil, velilerin ve öğrenci temsilcilerinin de katıldığı büyük bir çalıştay düzenlendi. Çalıştayın amacı daha iyiye nasıl gideriz sorusuna cevap bulmaktı ve dahası bugünün de ötesinde geleceğin Türkiye'sine, mesleki eğitim ve geleceğin meslekleri temeline nasıl hazır oluruz? İşte bunların vizyonunu çizmekti.
Bir yol haritası olsun, yaptığımız çalıştay aynı zamanda ülkemiz eğitim politikalarına da tabanının sesi olarak bir damla da olsa katkı versin istedik. Ortaya çıkan raporun sonucunu bakanlığımızla da paylaştık. İşin teorik kısmı bitti. Artık konuşmak istemiyoruz. Sahada eylem görmek istiyoruz. Artık kolları sıvayıp hep birlikte Mersin için, Türkiye için, gençlerimiz ve geleceğimiz için uygulamaları görmek, Çalıştay'da aldığımız kararları uygulamak istiyoruz. Ve bunu bir protokole bağlayarak işe bilimsel ve teknik anlamda görev ve sorumluluklarımızı bilerek disiplinli bir şekilde bakanlık politikalarımıza ve uyumlu bir yöntemle başlamak istiyoruz. İşte ülkemizin milli yaklaşımına uygun bu yöntemle de DAHİ Mersin diyoruz. Süreçlerin takibini, denetimini ihmal etmeyen bir sistemle, işin içine yazılım katarak tüm bu çabanın sürdürülebilir olmasını sistemin kurumsallaşan yapısıyla kişilere bağlı kalmadan bizden sonra da devam etmesini istiyoruz. Sayın Valim, Sayın Genel Müdürüm, değerli konuklar, meslek lisesi gerçekten de bir memleket meselesi. Mesleki eğitim sadece bir ekonomik mesele değildir. Meslek lisesi ve mesleki eğitim sadece bir iş gücü ve istihdam meselesi de değildir. Meslek lisesi üreten bir ekonomi olmanın, bir refah toplumu olmanın temelidir. Meslek lisesi başta gençleri ve kadınlarıyla meslek ve beceri sahibi olan bir toplumun sosyal huzur meselesidir. Bundan dolayı yapılan onlarca toplantı, onlarca ziyaret, çalıştay süreci ve raporu süreçlerinde harcanan onlarca gün, hafta ve saatler için gençlerimizin, evlatlarımızın ve Mersin'in geleceği için ayırdığı zaman ve emek için MTSO'nun 41 ayrı meslek komitesine ve tüm değerli üyelerine, meclis üyelerine, her desteğe veren yönetim kurulu üyelerime, başta değerli müdürümüz olmak üzere tüm değerli Mersin Milli Eğitim Camiasına, Mersin ekonomisine, sanayisinde birlikte hareket ettiğimiz Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi'ne, değerli öğretmenlerimize, öğrenci velilerimize, tüm süreçleri yakından takip eden ve sahiplenen Sayın Valimize ve özellikle protokol törenine katılımıyla konuya verdiği önemi gösteren, Mersin'in bu ortak aklını önemseyen Sayın Genel Müdürümüze ve gıyabında değerli Milli Eğitim Bakanımıza yürekten teşekkür ediyoruz. Protokole ortaya çıkacak sonucun önce Mersin'e sonra ülkemize güzel sonuçlar getirmesini diliyorum. Siz değerli konukları şahsım ve Mersin Ticaret Sanayi Odası adına saygıyla selamlıyorum.